Merhaba arkadaşlar, ben Sevgi Tüfekçi. Necmettin Erbakan Üniversitesi Ereğli Eğitim Fakültesi Türkçe Öğretmenliği Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Türkçe Öğretmenliği Bölümü 4 yıllık lisans ve eğitim veren bir bölümdür. Bölümümüzün amacı ana dilini seven ve özen gösteren, Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı, milli değerlerinin koruyucusu ve aktarıcısı olan, aynı zamanda çağının değerlerine vasıf, idealist öğretmenler yetiştirmektedir. Genel olarak verilen dersler alan dersleri ve kültür dersleri olarak ikiye ayrılmaktadır. Kültür dersleri arasında yabancı dil, edebiyat ve bilgisayar dersleri yer alırken alan dersleri arasında okuma, yazma, dinleme, konuşma gibi dersleri almaktayız. Laboratuvarlarımız, okulumuzda iki tane laboratuvar ve aynı zamanda konferans salonu vardır. Bilgisayar dersleri içerisinde laboratuvarlardan yararlanmaktayız. Konferans salonlarında ise yapacağımız sunumlardan faydalanmaktayız. Stajımız 4. sınıfta yapılmaktadır. İki kademeli olarak gerçekleştirilmekte. Birinci kademe stajda gözlemci olarak sınıflara katılmakta ve bir öğretmenin bir ders nasıl işleneceğini gözlemlemekteyiz. İkinci kademe stajımızda ise normal bir öğretmen ders nasıl işler onu öğreniyoruz. Kendimiz öğretmen olarak derste sunum yapıyoruz. Bölümümüzden mezun olduğumuzda özel sektör ve kamu sektörü olarak iki alanda çalışma imkanımız vardır. Özel sektörde aynı zamanda kendimizi geliştirirsek eğer özel derslerde verebiliriz. Bölümümü tercih etme nedenim Türkçe dersini çok fazla sevmem ve ilgi göstermemdi. Ailemin de isteği bu yönde oldu. Üniversite tercih etme nedenim, ben Ankara'dan geliyorum ve Konya bize çok yakın olan bir şehirdi. Bundan dolayı aynı zamanda Necmettin Erbakan Üniversitesi hem yeni ve hem de eskiyi bünyesinde arındıran bir üniversite. Bölümümde okurken özellikle verilen dersler kapsamı içerisinde topluma hizmet derslerimizde çok fazla toplumla iç içe olduk ve bu öğretmen için bu çok önemli bir detay. Aynı zamanda belirli günler ve haftalar dersimizde ise program sunmayı, program geliştirmeyi öğrendik. Yani Nevruz kutlaması gibi kutlamalar yaptık. Bunlar bize bir öğretmen olarak gerekli olacak kültürel değerler. Üniversitemiz bünyesinde Türk sanat müziği, Türk halk müziği, folklor gibi aktiviteler yapılmakta. Aynı zamanda bağlama kursu da verilmektedir. Üniversitemiz bünyesinde katıldığım etkinliklerde konferanslara sayıca fazla, çok fazla katıldım. Özellikle gazeteci ve yazar araştırmacı Banu Avar getirildi. Bizim üniversitemiz bünyesinde bir konferans verdi. Saim Sakaoğlu gibi önemli profesör doktorları da bünyemizde ağırladık. Üniversite benim insanlarla iletişim kurma alanında gelişmemi daha fazla sağladı. Bir öğretmen olarak insanlarla iç içe bulunmanın çok fazla gerekli olduğunu düşünüyorum. Sosyalleşme açısından üniversite beni çok geliştirdi. Mezuniyet sonrası hedeflerim arasında burada yetişen her öğretmenin hayali gibi bir devlet sektöründe öğretmen olarak görev almak. Üniversitemizi tercih edecek adaylara önerim, Necmettin Erbakan Üniversitesi çok yeni ve köklü bir üniversitedir. Kendinizi çok hızlı bir şekilde geliştirebilirsiniz. Aynı zamanda akademik kadromuz da çok güçlüdür. Adaylara başarılar diliyorum.